If'ın yenilenmeyi, kadersel başlangıçları bize anlatabilir. Yeni bir enerji akışının, büyük bir dönüşümün kapıda olduğunu söyleyebilir. Sanki her şey eski düzenini kaybediyor güncel enerjide. Yeni bir hikaye yazılma ihtiyacı var burada. Eğer partnerinizle aranızda bir kopukluk, sessizlik, ayrılık veya süregelen bir ilişkide dengesizlik varsa bu bağın tekrar şekillendirilme ihtiyacı burada enerji olarak bize geliyor. Eğer ilişki aşırı yıpratılmadıysa, geri dönüşü olmayan durumlar mevcut değilse yeniden bir araya gelme, hiç beklenmeyen bir anda bir iletişim olması da mümkün kolektifte. Ebat'a gelirsek bu kart bir bekleyişin, içsel hesaplaşmaların, sabrın adeta sembolüdür. Aklınızdaki kişi şu an güncel enerjide sizi düşünüyor olabilir ama nasıl adım atacağını bilemiyordur. Kendiyle inanılmaz bir iç savaş içinde geliyor burada. Kalbi başka bir şey diyor, mantığı başka bir şey diyor. Belki de bu yüzden geri çekilmiş, kendince analizler yapıyor. Diğer taraftan belki de sizden tamamen de kopmuş değil. Eğer arada bir sessizlik varsa bile bakın bu fırtına öncesi sessizlik de olabilir. Çünkü aklınızdaki kişi belki de iş dünyasında bir karar verme noktasına gelmiş olabilir. İşte geldik şok edici kısma. Duir bir şeylerin kırılma noktasına geldiğini ve artık kaçış olmadığını bizlere söylüyor. Bu kart köklü değişimler, kadersel bağlantılar, ani kararlar ve kopmayan bağlarla ilgilidir. Ne kadar karşı taraf kaçarsa kaçsın, eğer bir sevgi varsa, dediğim gibi geri dönüşü olmayan hataların olmadığı bir durum söz konusuysa dönüp dolaşıp size geleceği bir döngü içinde, belki zamanında da bunu çok yapmış da olabilir. Büyük bir yüzleşmenin enerjisi var arkadaşlar. Ya sizle yüzleşecek, kendini aşacak ya da tam tersi kaybetme korkusuyla belki de bir dönüş yapacak. Lütfen buraya dikkat. Herkeste geri dönüşleri olacak diye bir şey olmayabilir. Ne zaman kaybetme korkusu yaşarsak. Bu kaybetme korkusunu nasıl yaşayacak? Sizler duygusal dengeyi bulmaya odaklandığınızda, önce kendi duygularınızı netleştirdiğinizde, tek taraflı çaba harcıyorsanız kendinizi geri çektiğinizde. Eğer bir geri dönüş olmuyorsa zaten burada bir oturup düşünelim derim.